Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çıtır tavuk tarifi vereceğim. Tavuk göğsüyle çok güzel oluyor. Sosunu hadi şimdi başlayalım tarife. Şöyle dengeleyeyim ben bir kameramı. Şimdi burada 1 kilogram tavuğum var. Güzelce böyle ince ince onları böyle dilimledim. Böyle ince ince dilimledim arkadaşlar tavuk göğsünü. Böyle dilimledim. Şu kalınlıkta ince ince. Şimdi baharatlarını vereceğim. 1 kilogram tavuk göğsüm var orada arkadaşlar. <coughs> Şimdi göz kararı şöyle bir tatlı kaşığına yakın karabiber koydum. Bir tatlı kaşığından biraz fazla kırmızı toz biber koydum. Karışık köri sosum var tavuk için. Siz sadece köri de kullanabilirsiniz. Benim karışık tavuk sosum var, köri sosu. Ondan da 1,5 tatlı kaşığına yakın tavuk koydum, sos koydum arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu atacağım. Ay, bunlardan su dönmüş böyle kapağı. Şimdi iyice bir karıştırayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Baharatlarıyla önce karıştıracağız arkadaşlar. Baharatları şöyle iyice yedirelim tuzuyla beraber. Ovalayarak. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kandiliniz mübarek olsun. Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah yılına keder eriştirsin inşallah. Baharatları yedirdik arkadaşlar. Kırmızı toz biber, 1 kilogram tavuk göğsüm var. Böyle ince ince doğradım tavuk göğüslerimi. İnce ince doğradım böyle. Tam 1 kilogram tavuk göğsüm var. Göz kararı bir tatlı kaşığından biraz fazla kırmızı toz biber koydum. Aynı şekilde karabiber koydum. Karışık tavuk sosum vardı, köri sosum. Baharatım vardı. Karışık köri baharatım. Şuraya kaldıralım. Bunları sonra yıkarım ben. Bir yumurta arkadaşlar.
Bir şey var ya, yumurtanın, onu alayım ben. 1,5 su bardağı maden suyu. Bir tane yumurta. Koyayım. Önce bir yumurtayla maden suyunu bir çırpayım. Ondan sonra un ilave edeceğim arkadaşlar. Mümkünse yarım saat, bir saat beklesin arkadaşlar. Buzdolabında tavuk göğüsleriniz. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı un koydum arkadaşlar. Topak kalmayacak şekilde iyice çırpıyorum. Ve bu sosu tavukların üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Sonra buzdolabıma kaldıracağım. Böyle karıştıracağız arkadaşlar. Sonra bu yarım saat, bir saat dinlendikten sonra mümkünse vaktiniz varsa bir saat dinlensin buzdolabında. Eğer vaktiniz yoksa 40 dakika falan da yeterli gelir. İyice bu sosu alacak tavuklarımız. Şöyle ben iyice karıştırayım. Baharatlarıyla beraber. Buzdolabında dinlenecek arkadaşlar. İftar saatine 20 dakika, 25 dakika kala ben bunları kızartmaya başlayacağım. Tavuklarımızın tuzunu da attık. Çok güzel oldu böyle. Mis gibi oluyor arkadaşlar. Bunu deneyin. İnşallah memnun kalırsınız. Yapmadığım, uygulamadığım zaten hiçbir yemeğin tarifini size vermiyorum arkadaşlar. Yani yemediğimiz, beğenmediğimiz hiçbir yemeğin tarifini size vermiyorum. Sevdiğim yemeklerin, yaptığım şeylerin tarifini veriyorum size. Günlük yemeklerimin elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. <coughs> Şimdi kapağını kapatacağım. 40 dakika, 1 saat bekleyecek buzdolabında arkadaşlar. Böyle oldu. Pişirirken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, panelediğim soslu tavuklarım buzdolabında dinlendi. 1 saat dinlendi. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Hadi buyurun bakalım. Kameramı sabitleyebilirsem. Şimdi kızartmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ısıyı düşürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bol yağda kızartıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ben karıştırmayı unuttum. Bir karıştırayım şöyle arkadaşlar. Güzelce. Benim bu kızartma tavam arkadaşlar demir döküm. Döküm tava. Sapı çıktı ama ben gene de bunu kullanıyorum. Çok güzel bu. Kızartmalarını yani çok hızlı yapıyor. Köfte mi olsun, şeyi olsun. Köfteyi kızartmayı hep bu tavada yapıyorum ben. Yüksek ateşte kızartıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştırayım, dibine inen sosunu iyice alsın. Bir saat dinlendi arkadaşlar. Ben camı açayım bir. Temiz hava. Annem onunla bir, ama yıkadın mı soyduğunda sen patatesleri? Ha, şey yap. Şu şeyi de yıka kızım. Tahtayı bir ıslatman hemen bir yıkayıver önce tahtayı al orada. Bu tarafını şimdi yapayım arkadaşlar şöyle. Aparatımın ayağı arızalandı, doğru düz durmuyor yukarıda. Şöyle ayarlamaya çalışayım arkadaşlar.
İnşallah düşmez. Dün yaptığım patlıcan yemeğimden var arkadaşlar. Bir de şey yapacağım. Tatlı patates vereceğiz fırına. Kızım o şeye dök de süzülü tek bak. Şunu da yıka. Süzsün hemen fırına şey tepsiye dize. Bak orada orada. Kızaranları çeviriyorum arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Mis gibi koktu. İyi yıka ama. Şöyle şeye koy da süzsün onun üzerine. Buraya dışarı yaparsınız. Fırında pizza var. Bir bakabilir misin bize? Bunu da kaldır ver aşağıya. Yemek yağını da kaldır. Lazım değil şimdi. İftara 20 dakika var arkadaşlar. Kızartıyorum ben de. Olmuş mu? Tamam. Şunu alalım. Şuradan tahtayı alalım. Tahtanın üzerine. Şuraya koy anne pizzayı. Büyük bıçak vereyim mi? Ondan kaldır. Mete. Ah, kalkmaz öyle. Dikkat et, elini yakarsın. Annem şunu da koy fırına. Şu öbür pizzayı da yap. Ondan sonra tatlı patatesi koy. Çabuk olur tatlı patates. Onu ben tuzlayayım, yağlayayım. Biraz süssün suyunu. Arkadaşlar pamuk gibi olmuş. Maden suyu yumuşatıyor tavukları. Çok güzel oldu. Böyle yapın arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Çok güzel oluyor. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Kızaranları alıyorum arkadaşlar. Pişti bunlar. Pamuk gibi oldular. Dürüm ekmeği var. Dürüm ekmeğiyle dürüm yapacağım çocuklarıma. İsterlerse böyle sade yesinler, isterlerse dürüm yapsınlar. Yaparız. Nasıl arzu ederlerse. Korkmayın, öyle çok sıçramıyor arkadaşlar. Rahatsızlık verecek derecede sıçramıyor. Bu da kızardı. Alıyorum. Bunları da alayım. Kızardı. Yemin ederim muhteşem oldu arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Pamuk gibi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle dilim dilim pakette şey vardı. Böyle tavuk vardı. Kesilmiş fileto. Ama ben şey yapmadım. O 800 gramdı. Ben onu almadım. Bu 1 kilogramdı. Ben de bunu aldım. Bol olsun dedim çocuklar. Yani süzdün mü iyice? Sıvı yağ gezdir Buket. Tuz gezdir. Birazcık karabiber at annem buna.
Ne kadar?
Dök. Gezdir gezdir. Yeter. Tuz bak orada annem. Karabiber de orada. Kırmızı biber ekmemize gerek yok. Yeter.
Karabiber nerede?
Şeyde, baharat dolabında.
Biraz kırmızı biber atayım mı?
Yok yok, gerek yok kırmızı bibere. Yeter. Hı? Yeter yeter yani. Çok ağır olmasın. Dur annem göstereyim şöyle. Böyle kızım tatlı patates almıştım geçen manavdan. Kızım böyle güzelce soydu. Doğradı arkadaşlar. Şimdi yağ onu güzelce yıkadı, süzdü. Karabiber bir de tuz attı, fırına verecek.
Büyük kızımın da eli yatkındır ben gibi mutfakta. Islak kek falan çok güzel yapar. Islak kek, hele brownie'si muhteşemdir. Brownie yapar. Küçük kızımın da elmalı keki muhteşemdir. Elmalı kek çok güzel yapar küçük kızım da. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel kızardı. Mis oldu, mis. Geçen yaptım, çocuklarım bayıldı. Bunu deneyin, çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok uzun olmasın video. Böyle oluyor arkadaşlar. Mis gibi, pamuk gibi. Çok güzel. Çıtır çıtır ama yumuşak. İçi de yumuşak. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun.